Hüseyin kızdı.
Ha.
Anne sen benim ödüllerimi de sen
Arkadaşlar şu an
yirmi metre değil.
aldın.
bahçemizde kurbağa var.
Niye şey diyorsun kahveye de kızım.
yirmi metre değil.
Karışma sen dedim ben adam.
yirmi santim değil mi?
Yani birin ne diyeceksin öyle yapmasan da
yirmi santimetre.
He, santimetre.
olmuyor.
Olmaz olmaz.
Ya zaten çubuğu var. Çubuğunu şey yaptım ya.
Ben elleme diyorum, kalleme diyorum işte ama.
Gördüğünüz gibi tam şurada.
Vallahi ben de hep öyle ettim Fatma. Hepsine de Allah'a çok şükür her şeyimi yaptım yani.
Öyle etmesen.
Öyle etmesen olmuyor.
Öyle etmesen olmuyor.
Şu kayıp duran şey.
Bunda da Ahmet kendisi
Çeyizimi hazırladım ha, gel bak.
gerçek. Hemen sordum bugün de yani işte ne zaman.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey atayım şu an.
Hazırladım işte bana.
Her otuz saniyede bir
Hmm.
On Elif geldiydi ondan bayağı kurdaleleri
e, şey farklı şey söylüyor.
Arkadaşlar
Elif.
düzdeler ettiler.
şu an gece vakti.
Elif ne zaman geldi?
otuz saniyede bir zaten dit diye şey ses veriyor.
Sen yokmuşsun, yanına geleceğiydi.
Ha, Adana'daydı.
Gördüğünüz gibi misafirimiz var
Adana'daydı he.
Adana'daymışım.
İki gün mü gitti?
ve kurbağa
Üç gün mü?
Bir gün güneş aldı mı
var.
Ekmek yaptık bir gün.
bir hafta çalışıyor.
Gıcık torba döktük bir gün.
İyi.
Şuradan
Yükseldiler.
İyi etmişsin.
az önce gördük arkadaşlar bunu.
Çalıştırdım bunları.
Ben de çalışırdım
Görümcesini çalıştırdım.
Bir gün de şeye işte kurdalelediler.
aslında yerim.
İkisi üçü biri oldu.
Hmm.
Yorganları yüzlediler.
İyi. İyi, Allah'ım hayırlı olsun.
Bir döşeğimle yastıklarımla gelsene de.
Yarın getiririk onu da Allah'a
Köstebek,
Yarın onları alın gelin.
izniyle.
sincap, tarla faresi, yılan ve diğer yeraltı
Al getireceğim onları Medine'ye de götüreceğim.
Ya alır ya yaylaya kurup yayladan
Alalım.
Yaylaya koyacağım.
getiririk senin giden adamın evinden alın gel.
Medine ne götürüyor?
Niye şey adamdan alın döşek kalsın, yastıklarım gelsin bana.
Medine niye gidiyor?
Dede bu niye kıpırdamıyor?
Medine nereye gidiyormuş?
Yaylaya
Elini vur.
Yaylaya götüreceğim onu yani.
gideceğim.
Ha?
Niye?
Evi yıkayacak.
Hmm.
Arkadaşlar kıpırdamadığı için göremiyorsun.
Yastıklar burada şey ettim.
Ahmet çarptı sen yola çıkıp gidemem diyor.
Tam şurada ama.
Teyze e, yastıklar benim kendi
Gidemez tabii.
Tam şu kaya gibi duran aslında kurbağa arkadaşlar.
yastıklarım duruyor ya benim pis yastıklarım. Hiç içini dışını yüzdüm dedim.
Az önce
Yüzde yakın bunu verin. Anam. Hep dedim benim yastıklar koca koca.
şurada gördük.
He, o şimdiki yastıklar.
Uzun.
Onu dışarı attık, geri gelmiş o.
Elini olsa tamam uzun. Uzun olunca olmuyor.
Uzun, e, ensiz geliyor.
He.
He, anam ya.
Eski zaman yaptı.
He, benimkiler
Olmuyor. Eski
Tabi bunun
de
zaman
burada bir yerde
öyleydi.
yastıkları.
yuvası var herhalde.
Yedim dedim götürek yeniden yaptırak.
Kayıyoruz geri geliyor çünkü.
Yastığın yüzlerini de götürdüm. Bezini de götürdüm adama. Kendi kafana göre yap.
Hadi baba kanala abone olmayı, like atıp
Yüzlerini tamama koyuyor.
Yüzünü de bırak.
bir bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın.
Yüzünü de bırak dedi. Ben yüzlerim.
Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.
Beşler de öyle.
Hadi bay bay.